Buyurun gelsin ikincisi. Tayfa yamağı. Tayfanın yamağı. Yani o gemideki hiyerarşide en alt basamakta olan. Mesela lokantada, restoranda komi. Burada bir de akıllara hala yayında mı bilmiyorum, bir çocuk dergisini getirir. Yalvaç Ural'ın.
Bir harf, bir harf alabilir miyim?
Aldık bir harf. Tayfanın yamağı, tayfa asistanı. Denizci. Ama denizcilerin en rütbesizi. Bir tane daha.
Bir tane de harf alayım.
Uğramamış demek ki hocam bu kelime size. M var, Ç var, bir şey hatırlattı mı?
Mochi.
Öyle bir şey, vallahi öyle bir şey. Bir harf daha alalım, durduralım. Durduralım. Hocam çok süre kaybettiniz. Aldık mı?
Maçi.
Mm-mm.
Miçi.
Miçi gibi bir şey de sonu biraz değişik.
Miço.
Miço. Tüh. Moralinizi bozmayın ne olur. Büyük terslik, hakikaten büyük terslik. Ne yazık ki altı tane harf alma hakkı bıraktı size. Ama moralinizi bozmazsanız olacak gibi geliyor bana.
İnşallah.
Hadi gelsin yenisi. Gelenek anlamında Arapça kökenli bir sözcüktür.
Adet değil, gelenek.
Örf, adet, bir tane daha vardır sonra gelen.
Anene.
Oldu bitti işte. Hadi yenisi. Beş harfli cevapları da böylelikle bitireceğiz. Şamdanlı, lambalı, cam veya metal süslü aydınlatma aracı.
Avize.
Olur mu? Olur Soner Hocam. Biraz kasıldınız.
Biraz, biraz.
<laughs> Omuzları bir yumuşatın hocam. Vallahi. Yani isterim ki tabii ki kazanmak istiyor insan ama aktivitenin de tadını çıkartın.
Tabii ki, aynen.
Evet, takıldık biraz. Merak etmeyin, bakın dört soru geldi geçti. bin altı yüz puanı yakaladık bile. Süre konusunda biraz eksiğimiz vardı ama onu da toparladınız şu avize ve anane ile birlikte. Buldunuz mu? Hiç ürkmeyin, yapıştırın. Yanlış cevap çıkarsa zaten otuz saniye süre var. Toparlarız biz o otuz saniyede.
Tamam.
Hadi altı harfli cevaplara. Develerin rezerv tümseyi. Devenin sırtındaki o rezerv tümseyi. Neydi onun ismi? Devenin kamburu. Bir garip bir adı var onun. Alalım mı bir harf? Körük değil, yok. Bir harf alalım.
Bir harf alayım.
Ama öyle bir şey. Devenin kö...
Hörgü, hö, hörgüç.
Hörgüç gayet güzel.
Her gün kullandığımız bir kelime değil. Kolay çıkmıyor ama çıktı. beş yüz puan da kazandırdı. Bu seferkinde harf almayacağız efendim. Çünkü yarısı mastar.
Tamam.
Buyurun gelsin. Mekmak diye bitmekte altı harfli. Bir şeyden lezzetini duyumsayacak kadar az miktarda yemek veya içmek, tatmak.
Tatmak.
Hadi gelsin yedi harfliler. Müsaadenizle biraz hızlanıyorum artık. Dur bakalım nasıl bir soru. Eşit mesafelerle birbirinden ayrılmış, birbirini kesmeyen doğruları veya düzlemleri tanımlamak, daha doğrusu nitelemek için kullanılır bu sıfat. Birbirine nasıl bunlar?
Paralel.
Oldu bitti. Haydi yenisi gelsin, yedi harfli cevaplar da bitsin. Açıldık mı Soner Hocam? Vallahi açıldık.
Biraz daha iyi.
Buyurun gelsin. Yansız, birini veya bir düşünceyi desteklemeyen.
Tarafsız.
Bu seferki önüne almış o sız ekini. Olumsuzluk ekini, yoksunluk ekini. O da Farsça kökenli. Taraf tamam. Tarafsız sekiz harfli çünkü bunun yedi harfli olması lazım. Ne taraf diyelim tarafsızsa eğer? Eski bir tabir. Eski bir örnek. Ben bu konuda tarafsızım. Ben bu konuda nokta nokta tarafım. Farsça kökenli bir önek. Önüne gelir, tarafsız anlamına gelir. Tarafın önüne na, na değil, na değil, na taraf değil de. Ah be hocam. Bir taraf.